Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere yeni bir çiçek ekimiyle geleceğim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Rabbimin sanat eseri bu olsa gerek. Bir çiçekte hem sarı tonu var, hem farklı pembe tonları var, yeşil tonları var. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. Çok istediğim bir çiçekti. Buldum bunu. Şöyle filizini, küçük filizini ekeceğim. Hem bugün sizlere bu çiçeği ekimini yapacağız. Hem e, çiçek ekmeden önce toprağımızı nasıl zenginleştiririz ondan bahsedeceğiz. Ve sizlere bir doğal gübre aldım arkadaşlar. O doğal gübreden de bahsedeceğim inşallah. O yüzden beni video sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız, zil bildirimlerinde tümünü işaretlerseniz beni daha daha mutlu eder. Daha da daha çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şöyle toprağımızı çiçek ekmeden önce nasıl zenginleştiririz onu göstereyim. Bakın şu aralarda şöyle beyazlıklar var arkadaşlar. Çok azıcık birazcık bakın şu beyaz toprak gibi şöyle şuralarda şunlar, şu beyazlıklar. Bunlar hayvan gübresi arkadaşlar. Çok az bir miktarda attım. Artık hani toprak rengini almış. O kadar çok yanmış ki e, hayvan gübresi artık toprak rengini almış. Hayvan gübresini benim gibi kullanan e, çiçekçi arkadaşlarım, birçok arkadaşlarım var tabii ki. Çünkü çiçeklerinizi coşturuyor. Ve hayvan gübresi hariç ne var bunda? Çiçek toprağı var. Bahçe toprağı var. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük minik minik şu beyaz strafor parçalar, yani köpük arkadaşlar. Şu beyaz eşyalardaki çıkan strafor parçalarını biliyorsunuz. Bunlardan var. Eğer evinizde hani bunlardan varsa kendinize zengin bir çiçek toprağı elde edebilirsiniz. Bugün bununla bu yaprağı güzelimi ekeceğim. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim sizlere. Ben bugün ziraatçıma gittim. Ziraatçıma dedim bana çok güzel çiçek coşturan ne verirsin dedim. Daha doğrusu ben solucan gübresi almaya gitmiştim arkadaşlar. Abla dedi ben sana solucan gübresi vermeyeceğim, başka bir şey vereceğim dedi. O kadar güzel e, bir ürün vereceğim ki dedi, bu üründen çok çok memnun kalacaksın dedi. Arkadaşlar şöyle yakından da göstereyim. İsmi siyah toprakmış. yüzde yüz gübre diye geçiyor. E, siyah toprak yüzde yüz gübre. Bunu ben e, toprağıma karıştıracağım. Sadece elli gramını karıştıracağım. elli gramı da e, nasıl anlıyorsun diyeceksiniz bana. Şu şekilde bir tatlı kaşığı bakın. Çünkü bu şöyle kum gibi bir şey arkadaşlar. Bu kum gibi bir şey. Bir ağır da bir madde.
Kilosunu da on liraya aldım. Çok da pahalı değil. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu toprağımızın kireçlenmesini önlüyor bir. Ektiğimiz çiçeklerin hastalıkla, hastalık olmasını önlüyor. İki, çiçeklerimizi daha sağlıklı büyümesini sağlıyor. Hem çok e, toprağımızı zenginleştiriyor arkadaşlar. Hem de sağlıklı bir çiçek elde ediyoruz. Ve ayrıyeten de toprağımızı nemli tutuyor. Yani su tutan özelliği var. Bu siyah toprağın bir ismi siyah toprak, bir ismi yüzde yüz gübre arkadaşlar. Bugün sizlerle bu, bununla çiçek ekeceğim inşallah. Şöyle şöyle saksımın için, şu toprağımın içine şöyle bir kaşık bundan atıyorum. Hatta şöyle azıcık daha atacağım ucundan. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugün sizlere şöyle güzel bir çiçek ekiminden bahsedelim. Ve bunu karıştırıyorum ben. Şöyle saksımın da içini göstereyim arkadaşlar. Biraz taş koydum gözlerin kapanmaması için saksımızın. Ve şöyle bir kapak koyacağım bunun için. Toprağımızı bu şekilde koyuyoruz. Straforlu, gübreli, bahçe topraklı, çiçek topraklı bir e, çok zengin bir toprak koyuyoruz arkadaşlar. İnşallah bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Eğer güzel bir sonuç elde edersem, güzel bir sonuç elde edersem de etmezsem de ileriki günlerde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir sonuç elde etmeyi düşünüyorum. Önce şöyle çiçeğimin can suyu var. Çiçeği köklendirmedim ben. Çiçeği bugün getirdiğim için köklendirmedim. Şöyle can suyunu üstüne bir dökeyim. Şöyle oyuk açmam için benim şöyle vidam var. Birazcık daha su dökeceğim arkadaşlar. Şöyle can suyunu verelim. İnşallah güzel bir sonuç elde ederim bununla. Köklendirmeden de ekebiliriz arkadaşlar. Şimdi tam ekim ve dikim zamanı. Ee, Ekim ve Eylül ve Ekim sonu çok güzel çiçekler, stiller ekebiliriz.
Hatta bu yap, bu çiçekleri şöyle yapraklar koparmıştım. Ben bu yaprakları da e, boşa gidermeyeceğim. Şöyle e, çiçeğimin dibine koy koy vereceğim. Çünkü ben denedim. Zaten de oluyormuş da arkadaşlar da söyledi. Bilen arkadaşlar da söyledi. Bu yapraklar da köklensin. Köklenince başka bir saksıya alırım inşallah arkadaşlar. Şöyle hafiften şu siyah topraktan hafiften şöyle etrafına epelemek istiyorum vitamin olsun diye. Bu hem toprağımıza vitamin oluyor. Şöyle tekrar bir kez daha sulamak istiyorum arkadaşlar. Can suyunu vermek istiyorum. Çünkü üstten tekrar toprak eklediğim için. Bu şekilde sizlerle bir gün şöyle çok güzel bir yaprağı güzel çiçeği ektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlıkla büyür inşallah. Sağlıkla büyür ve ben sizlerle tekrar paylaşırım. Tabii ki diğer ektiğim çiçeklerim de tuttu. Ee, şu an zamanım yok. İnşallah onu da ileriki günlerde sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arısoyun hobilerinde kalmayı unutmayın. Ve sizlerle yeni bilgilerle, yeni tariflerle, yeni kürlerle geleceğim inşallah. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.